Siz sıklıkla bunu örnek veriyorsunuz Gavs Hazretlerinin. Sizi kibre yönlendirecek amelinizdense size pişmanlık duyduracak, sizi daha çok Cenab-ı Hakk'a veya mürşide yaklaştıracak günahınız daha evladır. Bu gerçekten böyle. Bir yanlış yaptığımız zaman, günah işlediğimiz zaman bunun pişmanlığı daha çok olduğu için aklımızı başımıza toplamamız daha kolay oluyor. Bir taraftan farz ve vacibe dikkat edip yakınlaşmamız gerekirken diğer tarafta yaptığımız yanlış bize sanki daha faydalı oluyor. Bu bağlantıyı nasıl kuracağız?
Faydalı olsun diye yanlış yapmaya gerek yok. Zaten hayatımız yanlışlar üzerine kurulmuş. Yani yanlışlarımız hesap etsek doğrularımızdan çok fazla. Belki olması gereken, kurulması gereken denklem böyle değil ama şartlar bizi böyle bir denkleme getirmiş. Yani bugün insan tevazuyu yaşaması için yanlış yapmasına gerek yok. Şartlar onu ister istemez yanlışa itiyor. İster istemez günaha sevk ediyor yani. Şah-ı Nakşibendi Efendimiz de Kaddesallahu aleyhi buyurmuş yani, ona demişler. Efendim işte velilerin kerametleri, büyük insanların büyük halleri var yani. Sizden böyle bir şey pek nakledilmiyor. Sizden böyle bir şey işitilmiyor. Evet, efendim, ne buyurursunuz? Buyurmuş ki oğlum şu ahir zamanda şu insanlığın yükünü çekiyoruz. Bundan büyük keramet mi olur buyurmuş yani. Evet. Şu dünyada yaşıyoruz. Şu gafletin içinde. Yani sanki herkes el birliği yapmış. İnsanları Allah'tan uzaklaştırmak için. Devleti, milleti. Özetle devleti ve milleti el birliği yapmış. İnsanları Allah'tan, insanları dinden, insanları hakikatten uzaklaştırmak için var güçleriyle çalışıyorlar. Eğitimiyle, ekonomisiyle, siyasetiyle, <laughs> her yönüyle yani insan ile Allah arasında perde olmaya çalışıyorlar. İnsan şimdi böyle bir zamanda boğazına kadar batmış. Ayet-i Kerime bunun için buyuruyor ki innel insâne lefî husr. Yani bu bu zaman değilse hangi zaman olur yani? İnsanların tamamı husrandadır. İnsanlar boğazına kadar batmışlar. Bunların içinde istisnalar illellezîne âmenû. İmanın kıymetini bilip ve amilü's salihat, güzel işler yapabilenler işte gayret edenler. Bunlar müstesna yani.
Bu müstesnalardan olmaya gayret etmek. Bu yüzden günah işlemeye meylimiz olmamalı. Zaten şartlar bizi o yöne sevk ediyor yani. Alıp verdiğimiz belki her nefeste yüzlerce günaha bulaşıyor. Yiyip içtiğimiz şeylerde yüzlerce günaha bulaşıyoruz. Allah affetsin. Onun için bizim büyüklerimiz her hayırlı amelden sonra, özellikle namazlardan sonra istiğfarı tavsiye etmişler. Bolca istiğfar edin yani. Çünkü ayet-i kerimede Allah-u Teala sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin diyor. Yani istiğfarın bir anlamı da Allah'tan yardım istemek. Ya Rabbi sana sığınıyoruz demektir. Hayatımız kuşatılmış, gafletle kuşatılmış, cehaletle kuşatılmış, dalaletle kuşatılmış. Bir şekilde sarıp sarmalamışlar bizi. Biz kendi gücümüz buna yetmiyor ya Rabbi. Bunlardan kurtulmaya, sana layıkıyla kulluk yapmaya gücümüz yetmiyor. Sana sığınıyoruz. Senin gadabından, senin kahrından, senin imtihanından, senin sonsuz rahmetine sığınıyoruz. Affına sığınıyoruz. Şefkatine sığınıyoruz ya Rabbi. İşte ondan istimdat sadedinde istiğfarı emretmişler. Her beş vakitin peşinde Efendimizin ifadesiyle ben günde yüz kere buyuruyor bir rivayet. Günde yüz kere istiğfar ederdim. Biz günde yüz bin kere istiğfar etsek emin olun ki az. Belki o yaptığımız istiğfarlara bile istiğfar etmemiz gerekir. Onları da gafletle söylüyoruz. Burada istiğfar ediyoruz. Daha şu kapıdan çıkmadan belki gaflete düşüyoruz. Rabbimiz bağışlasın. E, bu istiğfarın o zaman bir anlamı olmuyor yani. Yoksa bir tevazuyu yakalayabilmek için günah yapma azminde olmayalım. Ama günah yaptığımızda da o günaha takılıp kalmayalım. Tevbeyi ihmal etmeyelim. Günahın pişmanlığını hissedelim. Günahtan gelecek mahcubiyeti hissedelim. Öyle olursa o günahı sermayeye çevirmiş oluruz. Günahtan gerçekten mahcubiyet yaşarsak, gerçekten onun pişmanlığını duyarsak, Allah'tan utanırsak, e, efendim, yaratılışımızdan utanırsak, biz ne için yaratıldık, ne işle meşgulüz? Bizden ne bekliyorlar? E, efendim, biz ne yapıyoruz? Biz mensubuz diyoruz. Biz büyük bir iddia üstündeyiz, büyük bir dava üstündeyiz. E, efendim, hani özrü kabahatinden büyük derler. E, baktığımızda özrümüz kabahatimizden büyük gibi oluyor bu sefer. Olmuyor, denk düşmüyor yani.